Huffetil cennetu bil mekârihi ve huffetin nâru bi'ş-şehevât. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cennetin etrafı nefsin istemedikleriyle çevrilmiştir. Allah Teala cenneti hala yarattığı vakit Cebrail Aleyhisselam'a buyurdu ki git bir dostlarıma cennet hazırladım. Git bir bak ziyaret et. Cebrail Aleyhisselam bir gitti baktı, bir ziyaret etti. Rabbim sordu ki nasıl buldun? Ya Rabbi öyle bir güzel makam buldum ki bunu duyup da senin kullarından bunu duyup da buna inanıp da buraya girmeyen olmaz. Bir de cehennem yarattım düşmanlarıma azap için. Bir de oraya git. Cebrail Aleyhisselam bir de cehenneme ziyaret. Bu hadis-i şeriftir. Bir de cehenneme ziyarete gitti baktı geldi. Dedi ya aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Alevler tutuşmuş, cehennem yutuyor. Kur'an-ı Kerim'de adı hutame diyor, hutame, kırıp geçirem. Dünyanın dağlarını at, atıyorsun içine bir anda duman çıkıyor ya. Bir insan nasıl dayanacak bunu? Etten kemikten yaratılmayız. Aciz zayıf kullarız biz. Ya Rabbi buna inanıp da, bunu duyup da, ha, duymamak başka. Bunu duyup da, buna inanıp da, ha inanmaz başka. Buna giren olmaz. Mevla buyuruyor, ey Cibril sen öyle zannet. Ne oldu? Bir daha git. Bir daha cennete gitti ki bir de baktı ki cennetin etrafı nefsin istemedikleri şeylerle çevrilmiş. Bunları aşacaksın ki gireceksin. Başta direkt bir girdi. İkinci bir gitti baktı, etraf çevrili. Ne var? Beş vakit namaz kılacaksın hiç bırakmadan. Uykunun tatlı zamanında kalkacaksın. Gece vakti. İki saat uykuyla. Namaz sabah namazı geçiyor. Fırlayacaksın. Ya bu nefis uykuya dayanamıyor ya. Vallahi. Para olsa öyle adam var ki yani her gün yüz lira yatırır sabah namazında uyuyayım diye cehenneme girmeyeceğini bilse. Öyle adam var yani ha.